METU Lig ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler. Bugün Renderlecht El Turco maçının anlatımıyla sizlerle beraberim. Ben spikeriniz Arda. Hemen takım kadrolarını sayayım. Kalede Kerem var Renderlecht'te. 23 Berkan, 3 Barış, 7 Utkan, 21 Ferhat, 8 Yiğit, 4 Batuhan. El Turco'da ise kalede Furkan var. 9 Yusuf, 6 Recep, 18 Emir, 19 Ahmet Emre, 7 Halil ve 22 Fatih. El Turco maça başladı. Şimdi bir önüne alabilse karşı karşıya kalacak Utkan. Barış'tan güzel düşünce ancak top El Turco'da tekrardan. Recep. Recep'ten iyi pas. Şu şansı şimdi. Orada Yusuf'tan iyi bir pas gelmedi. Utkan şimdi. Utkan'dan iyi pas geldi Barış'a. Barış vurdu. Top ağlara gitti. Barış sol ayağıyla çok düzgün bir vuruş çıkarttı. Ve Renderlecht'i 1-0 öne geçiriyor. Golü atan Barış. Asisti yapan ise Utkan. Buraya giren Emir'di. Şimdi Recep. Pası Yusuf'a. Top Barış'ta kaldı tekrardan. Bir pas hatası daha. Karşılıklı top kayıpları bölümünde şimdi Utkan önüne alamadı. Çok kritik müdahale Recep'ten. Şimdi iyi pas. Solda bomboş orada. Halil. Halil topla buluştu. Halil vurdu. Top ağlara gitti. Halil golü attı. 1-1'e geliyor skor. Var. Pası geçmedi. Kimde kalacak? Yiğit'te kaldı. Yiğit. Pası orada Recep araya girdi. Yiğit şimdi orada kaleci Furkan. Kaleye gitti top. Direkten döndü. Bir şut ve top ağlarda. İnanılmaz bir pozisyon. Kaleci Furkan direkt kaleye gönderdi. Direkten dönen topu Fatih tamamladı. Skor 2-1. Fatih'in golü. El Turco 2-1 öne geçiyor. Çok ilginç bir gol izledik. Pası Yiğit'e. Yiğit müsait pozisyonda. Pası Barış. Barış iyi kontrol Barış. Güzel bir sıyrılmıştı ancak Berkant. Berkant vurdu Recep. Berkant havalandırdı topu. Bir şut ve top ağlara gitti. Harika bir gol geldi. Orada Ferhat'tan inanılmaz bir gol geldi. Berkant'ın asisti. Skor 2-2'ye geldi. Ahmet Emre. Sol bekte Ahmet Emre. Taşıdı topu. Hata başlattı ancak şimdi bir hata geldi Yiğit'ten orada.
Yusuf çizgide. Yusuf dönebilecek mi? Top hala kendisinde Yusuf'un. Recep. Fatih vurdu. Top ağlara gitti. Fatih'ten çok güzel bir gol. Kaleci ters ayakta yakalandı. Kaleci Kerem. Fatih'in golü. 3-2 öne geçiyor El Turco. Fatih de ikinci golünü kaydetti böylelikle. Etkisiyle iki değişiklik geldi. Şimdi bir pas. Halil direkten döndü. Halil'in şutu direkten döndü. Recep'ten iyi pas. Recep şimdi. Orta geldi. Orada Yusuf'a gelmedi. Şimdi top orada Halil'de. Halil vurdu. Sektirdi Kerem ve top ağlara gitti ki. Fatih hat-trick'i tamamlıyor böylelikle. Kaleci Kerem zor bir toptu aslında ancak tam da Fatih'in önüne sektirdi Kerem. Onun için talihsiz bir pozisyon. Ve Fatih 3. golünü atmış oldu. Skor 4-2'ye geldi. El Turco 4-2 önde. Fatih az önce kaleye girmişti. Yusuf'un şutunda hata yapmadı. Barış şimdi. Fatih baskıya geldi ve topu kaptılar. Fatih'te kaldı. Fatih iyi sıyrıldı. Orada Yiğit. Fatih sola çekti. Yatırdı Fatih pası. Yiğit için hızlı bir top. Halil için hızlı bir top düzeltiyorum. Yusuf şimdi. Yusuf. Topuk pası korner. El Turco korneri kullanacak. 5. golü arıyor El Turco. Halil'den orta. Orada kaleci Halil hata yapmadı. Ferhat. Ferhat'tan Utkan'a. Utkan'dan çok iyi topuk pası. Barış harika bir gol geldi. Utkan'dan harika bir topuk pası. Bu ligde gördüğümüz en iyi asistlerden biri. Barış da karşı karşıya çok güzel bitirdi. Ancak golde Utkan'ın hakkını teslim etmek lazım. Harika. İyi pas geldi. Kontrol iyi gelmedi. Ferhat iyi kontrol edebilse karşı karşıya kalabilirdi. Barış. Şimdi Utkan. Utkan Barış'a. Utkan vurdu. Top kendi önünde kaldı. Ancak güzel bir şut çıkaramadı. Utkan şimdi. Utkan Barış. Barış vurdu. Harika gol. Barış çok güzel bir gol atıyor. Hat-trick Barış'tan. 4-4 oluyor skor.
Barış hat-trick'i tamamladı. Utkan'ın asisti. Utkan da 3. asistini yaptı. Barış 3. golü. Skor 4-4'e geldi. Orada Kerim. 47 numaralı formasıyla Kerim. Şimdi pas. Yusuf. Kaleci orada ters bir vuruş, top sahanın dışına çıkıyor, ormana gitti. Taç atışını Renderlecht kullanacak. Ferhat şimdi hızlı kullandılar. Barış. Barış. Terseyi çevirdi Kerem. İyi kontrol gelmedi. Ahmet Emre. Ahmet Emre. Ortada görebilirdi aslında Recep'i ancak pası Fatih'e. Fatih. Yiğit uzaklaştırdı. Recep'te kaldı. Recep iyi pas. Ahmet Emre vurdu. Top ağlara gitti. Gol oldu. Ahmet Emre attı. Harika gol. İnanılmaz gol. Şutu mu düşündü bilmiyorum ama direğe çarptı. Kaleci Halil'e çarptı ve top ağlara gitti. Skor 5-4. Öne geçiyor El Turco ilginç bir golle. Çekti soluna. İki kişi baskısında Halil çıkabilecek mi oradan? Halil. Orada Kerem müdahaleye girdi. Barış, Yiğit düzeltiyorum, Utkan. Barış'a iyi pas. Barış sol ayağı çok temiz. Barış sol ayağıyla güzel bir şut denemesi ancak savunmadan döndü. Şimdi Recep. Recep iki kişi baskıda kaptırdı. Şimdi top kimde kalacak? Yusuf. Bir pas geldi. Fatih sıyrıldı. Karşı karşıya. Fatih golünü attı. Fatih golünü attı. Skor 6-4'e geliyor. Fatih kendisinin dördüncü, takımının altıncı golünü kaydediyor. Recep şimdi çekti Recep. Top ağlara gitti. Recep'ten harika bir asist. Golü atan Ferhat. Hemen cevap geldi. Evet, bir fark. 6-5 oldu skor. Golü atan orada Ferhat. İkinci golünü attı. Barış da 3 gol bir asiste geldi. Savunmaya dönmekte zorlanıyor Renderlecht. Recep karşı karşıya Recep. Recep vurdu. Kaleci Halil. Farkı 2'ye çıkarabilirdi. Fişi çekebilirdi Recep ancak değerlendiremedi pozisyonu. Şimdi Yiğit'le atak geliştiriyor Renderlecht. Top kaybı geldi. Recep şimdi. Recep 3'e 2 pozisyon. Recep. Recep vurdu. Top ağlarda Recep golünü attı. Maçı bitiren gol ve bu oluyor. Recep'in golüyle 7-5 kazanıyor El Turco.
Berkant 1 asist Renderlecht'te, Barış 3 gol 1 asist, Utkan 3 asist, Ferhat 2 gol Renderlecht'te skor dağılımı bu şekildeydi. El Turco'da ise Yusuf 1 asist, Recep 1 gol 1 asist, Ahmet Emre 1 gol, Halil 1 gol 1 asist ve Fatih tam 4 gol kaydetti. Ve galibiyette çok önemli rol oynadı Fatih 4 golüyle. El Turco iki farklı 7-5'lik üstünlükte kazanan taraf oldu. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. METU Ligi ekranlarında kalın diyoruz. Hoşça kalın.